Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün FM'de sizlerle birlikte Okan Buruk'un Trabzon'da yapmış olduğu taktiği yapacağız. Bakalım ne gibi sonuçlar elde edeceğiz. Tabii ki de 10 maçlık bir galibiyet serisi var Galatasaray'ın. Bakalım bu gerçekteki bu galibiyet serisini de buraya yansıtabilecek miyiz? Tabii ki Mertens'i şurada ortada oynatmak istiyorum. Şöyle bu tarafa Rashica. Orada kim oynar? Kerem oynasın ya. Kerem sağ ayaklıydı değil mi? Defansif orta sahada Oliveira ve Torreira. Sol bek tabii ki de Duo. Sağ bek Kaan Ayhan gelmişti zaten. Kaan Ayhan'ı transfer ettik. Sağ bek Kaan Ayhan oynasın. Nelson ve Abdülkerim ikilisi. Ardından tabii ki de kalede olmazsa olmaz Muslera'mız. Yedeklerde kimleri oynatacağız? Var abi buradan bunları salla. Belki yedek kaleci olarak koyalım öyle. Kazımcan, Mata, Gomis, Ömer Bayram, Boey'i de koyalım. Boey nerede? Yunus'u koy abi. Barış Alper'i koy. Barış Alper, Mitcho'yu da koyalım. Gerek. Berkan Dursun. Lan Kazımcan oradan. Barış Alper'i koy şuraya. Demir'i koyalım. Barış Alper, Barış. Bu. Tamam. Bu kadar yeterli. Şimdi taktiğimize geldiğimizde bu taktiği de bu arada açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Pozitif futbol oynayacağız. Topa sahip olurken hücum genişliğimiz ortada kalacak. Koşu yolu pasına pas atacağız. Sağ bekler, sol bekler ve kanatları kullanacağız. Defanstan pasla çıkacağız. Pas şeklimiz kısa pas. Bu kısa pası ligin ikinci yarısından sonra uzun pasa doğru çevireceğiz ve tempomuz yine aynı yüksek olarak kalacak. Yerden ortayı da ligin ikinci yarısından itibaren havadan ortaya çevirip yine rakip ceza sahasına paslaşarak gireceğiz. Duran top kazanmaya çalışacağız. Rakip savunmasının üstüne gideceğiz. Geçiş yoluna baktığımızda karşı pres ve kontra atak olarak oynayacağız. Topu beklerden çıkaracağız. Devam ediyoruz. Top rakipteyken defansımız ne yapacak? Defans hattımız birazcık geride arkadaşlar. Çok geride değil ama orta seviyelik bir geride. Ayakta savun yapacağız. Bunu topa dal yaparsak çok fazla kart yeriz. Zaten çok fazla bir yediğimiz yok. Rakip kaleci top çıkartırken defanstan falan filan offside taktiği kullanacağız. Derken taktiğimiz bu şekilde. Ligde kupada bu şekildeyiz.
Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Bakalım durumlar ne olacak? Tabii ki de eleme turumuz var. Şöyle bir fikstüre gelelim. Fikstür bu şekilde, hazırlık maçlarımız falan da var. Takvimden direktman Ocak ayına ilerlemek istiyorum. Ocak ayına gidelim. Bakalım ne gibi durumlarla karşılaşacağız. Tüm teknikleri reddet. Mevcut maç taktiğini kullan. Mevcut takım seçimini kullan. Tarihten itibaren geldi. Tamamdır. Tatile çıkıyoruz ve Ocak ayında görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, Ocak ayına gelmiş bulunmaktayız. Bakalım ne gibi durumlar oldu. Şuradan bir dakika, gelen kutusu diyelim. Sosyal medya. Ha. Altın şeyi, altın çocuğu. Ha. Haaland olmuş. Çıktı 24 maçta 12 gol 5 asist yapmış. Messi dünyada yılın oyuncusu seçilmiş. Şimdi şuradan taktik diyelim. Taktiğimiz işlemiş gibi duruyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Sadece Rashica şey olmuş, sakatlanmış. Onun dışında sakatımız bile yok. Şuradan hemen bir lig kupa demek istiyorum. Ligde Fenerbahçe birinci, 3 puan fark ile. Biz ikinci sıradayız. 14 galibiyet, 1 beraberlik. Bizim en golcümüz tabii ki de Mauro Icardi olmuş. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda Galatasaray'dan giden Diagne 16 gol atmış. Icardi 14 gol 18 maçta. 18 maçta Enis Bardi 11 gol. Sonra Pedro 10 gol atmış. Asist yapan Enis Bardi olmuş. Enis Bardi'nin değeri ne çok artmıştır ha. Şuna bak. 12 tane asist yapmış. Bizden Mertens en fazla asist yapan olmuş. En çok maçın adamı bizden Mertens olmuş. Başka bir adamımız yok. Pas isabetinde Nelson birincilik. Abdülkadir de 4. sırada. En fazla başarılı çalım bizden kimse yok. En az gol yiyen Cenk Gönen olmuş. 13 maçta 7 gol yemiş. Bizimki 18 maçta 11 gol yemiş Muslera. Tabii ki de Cenk Gönen'den sonra Muslera geliyor. Daha sonra Altay ikinci sırayı kaplıyor diyebiliriz. En az kalesinde gol gören kaleci tabii ki de Muslera olmuş. 11 maçı gol yemeden kapatmış. Onun dışında burada bizde kimse yok. En fazla şut pasında Mertens var. Şut çeken de bizden Icardi var. Şöyle lige kupaya tekrar geleceğim. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde biz ön elemedeydik. Ön eleme üçüncüdeydik. Elendik mi? Neredeyiz? Yok da mı?
Biz neredeyiz ya? Bizim vardı bir maçımız sanki. Fikstür diyelim. Ha, Benfica'ya elenmişiz. Evet, ön eleme. Benfica'ya 1-0 elenmişiz. O kötü olmuş. Ya 1-0'lık bir skorla elenmek insanı yoruyor diyebiliriz. Onun dışında Avrupa Kupası'nda devam etmişiz. Burada zaten oyuncu istatistiğimiz yoktur diye düşünüyorum. Bizden kimse yok. Sonuçta evet. Avrupa Kupası'nda abi ne yapmışız? Avrupa Kupası'nda şu an oyuncu istatistiklerinde yine Avrupa Kupası'nda bizim Icardi gol krallığını başını çekiyor. En çok asist yapan bizden Kerem Aktürkoğlu olmuş. En fazla maçın adamı bizden kimse yok. Luan Peres seçilmiş Fenerbahçe'den. Pas isabetinde kimse yok. Pardon, Abdülkerim var 7. sırada. En az gol yiyen kimse yok. Şeye bakacağım. Gruplar diyelim. Tüm gruplar diyelim. Fenerbahçe'de buradaymış. Fenerbahçe'de çıkmış Lazio ile Zorya, Eberden ile eşleşmiş. 12. sırada çıkmış bizden. Avarajı 22 mi? Lazio'nun. Oha lan, 22 golü nasıl atmış? Marsilya'nın 21 mesela. Lyon'un 5. 5. Bizim 12 avarajımız var. Biz de ikinci olarak çıkmışız. Roma birinci olarak çıkmış. 1 puan farkla çok da önemli bir şey değil açıkçası. Onun dışında Türk takımı olarak başka da kimse yok. Yok, Antalya var. Üçüncü çıkamamış zaten. Trabzon var. Çıkamamış. Başka da kimsemiz yok. Biz çıkmışız. Biz kimle eşleşmişiz? Bir de ona bakalım. Birinci elemede Atalanta ile eşleşmişiz. Büyük ihtimalle geçeriz. Fenerbahçe'de Lyon ile eşleşmiş. Gayet iyi bir sonuç elde etmişiz. Türkiye Kupası'nda da şu anda Manisa ile eşleşmişiz. Fenerbahçe kimle eşleşmiş? Şu anda en yakın rakibimiz olduğu için Fenerbahçe Denizlispor ile eşleşmiş. Onun dışında fikstüre bakmak istiyorum. Fikstürde kimlere yenildik acaba? Adana'ya yenilmişiz. Trabzon'a yenilmişiz 4-0. Trabzon'un başında Shevchenko var. Yuh. Harbi yuh. Shevchenko. Adamlar Shevchenko'yu getirmiş. Kayseri'ye yenilmişiz bir defa. Ufak tefek Alanya ile beraberliğimiz var. Başka da kimseyle beraberliğimiz yok. Şu iki hatta 3 galibiyet bizi üzdü açıkçası. Gerisi gayet güzel gitmişiz. Hatta skorlar mükemmel diyebiliriz. Roma'ya bile 4-0. Yani Roma'ya 4-0 kolay değil. Hatta Avrupa'da yenilmemişiz. Namağlup çıkmışız. Aynen, Avrupa'da namağlup çıkmışız. Bu gayet mükemmel şey. Sadece işte şurada Şampiyonlar Ligi'ndeki ön eleme bizi sıkmış. Onun dışında bakalım Haziran ayında bu taktik ne kadar işe yarayacak. Kupayı alabileceğiz mi? Zaten 3 puan farkımız var. En son ben baktığımda 5. sıralarda gidiyorduk. Şu an 2. sıraya geçmişiz. Bu bence taktiğin artık yerine oturduğunun bir kanıtı diyebiliriz. Rashica birazcık sıkıntılı. Bu kaç hafta yok.
Nereden bakıyorduk ona? Ha, burada 7 gün ile 2 hafta, tamam, sorun değil. Hemen geleceğini düşünüyorum zaten. Biz hemen bir Haziran ayına geçelim bakalım. Sonuç ne olacak? Gerçekten merak ediyorum. Ne diyor? Mertens'in sözleşmesi bitecek diyor. Şuraya gidelim bakalım. Sıkıntısızca bakalım Haziran ayında sonuç ne olacak? Evet arkadaşlar, artık sezon sonuna geldik. Bakalım Galatasaray Okan Buruk'un taktiğiyle neler yapmış, neler yapamamış. Tıklayalım lig kupaya. Evet, şampiyon olmuşuz. Fikstürümüz bitmiş mi? Bitmiş abi. Şampiyon olmuşuz. Bu mükemmel ve 94 puandan neredeyse 10 puan fark atmışız diyebilirim. 30 gol atmış Galatasaray'ın golcüsü Mauro Icardi. 30 gol mükemmel bir istatistik. Asist yapan Bardri, Mertens'le Bardri hemen hemen eşit diyebiliriz ama ben Mertens'in asist kralı olduğunu söyleyebiliriz. En az gol yiyen değişik bir şekilde şu arkadaş olmuş. Zaten 13 maçta 20 gol yemiş. Oranladığım zaman yani yine Muslera birinci diyebiliriz. Onun dışında da başka bir şeye bakmak istemiyorum bu noktada. Başka ligden haricinde Avrupa'da ne yaptık? Ne diyor? Avrupa Şampiyonlar Ligi. Avrupa Kupası nerede? Beşiktaş'a mı elendik Avrupa Kupası'nda? Beşiktaş almış. Türkiye Kupası'nı pardon. Türkiye Kupası'nı Beşiktaş almış. Yarı finalde de Beşiktaş'a elenmişiz. Birazcık kötü olmuş. Gol kralı yine Icardi olmuş. Başka da kimse yok zaten bizden. Avrupa'ya bakacaktık. Şampiyonlar Ligi burada. Avrupa nerede? Hah, Avrupa Kupası. Biz acaba yıl mı atladık diye düşünüyorum şu an. Tam Nisan'dayız. Ha, daha bitmemiş bunlar. Avrupa Kupası 2 çeyrek final falan filan diyor. Evet. O zaman burada mıyız? Yok, burada da değiliz. Biz neredeyiz?
Üçüncü ön eleme yok. Yok. Allah, bu kısmı anlayamadım ben. Hani biz neredeyiz, ne yapıyoruz onu anlayamadım. Tamam, Avrupa Kupası nerede diyoruz? Avrupa Kupası yok, kayıp yani. Atalanta mı çıkmış? Nerede? Evet, Atalanta'ya yenilmişiz. Daha sonra bunu Marsilya kazanmış, aynen. Avrupa Kupası'nı Marsilya kazanmış. Real Madrid'e karşı bir de. Atalanta peki yarı final oynamış mı? Oynamış. Yani yapacak bir şey yok. Bu şekilde durumlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten taktik bu. Bu taktiği de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.